Bakalım, bu dava daha sonuçlanmadı elbette, süreci izleyeceğiz. Bir diğer dava Türkiye'nin bildiği bir isim haline geldi. Eylem Tok ve oğlu aslında Murat Aci'nin ölümüne yol açmışlardı. Ardından oğlunu da alıp önce Mısır'a ardından Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçıp orada da yakalanmıştı ve dava süreci başlamıştı. İadesi için Eylem Tok'un 11 Eylül'de görüşülmesi beklenen karar duruşması 9 Ekim'e ertelendi.
İade edilecek mi, edilmeyecek mi? Türkiye'nin merakla beklediği karar bu. Eylem Tok, Amerika Birleşik Devletleri'nde 11 Eylül'de hakim karşısına çıkacaktı. Karar duruşması bir aya yakın ertelendi. Tanınmamak için saçını kestirip boyatmıştı. İmaj değişikliğine rağmen oğluyla birlikte ABD polisine böyle yakalanmıştı. Eylem Tok'un iadesi için artık sona gelindi. Yazar Eylem Tok ve cerrah Bülent Cihantimur'un 17 yaşındaki oğlu Timur Cihantimur İstanbul Eyüp Sultan'da kaza yapmış, Oğuz Murat Acı'yı hayattan koparmıştı. Yazar anne oğlunu ABD'ye kaçırmış, geride acılı bir aile bırakmıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde tutuklanan Eylem Tok için Boston Mahkemesi'nde görülen davanın karar duruşması 11 Eylül'de yapılacaktı. Ancak duruşma ertelendi. 9 Ekim saat 14'e görülmesine karar verildi. Bu gelişmeyle birlikte Eylem Tok'un Türkiye'ye iade duruşması ikinci kez ertelenmiş oldu. Savcılık geçtiğimiz günlerde Tok'un iadesiyle ilgili örnek karar taslağını da hakime sundu. Daha önce de savcılık Tok'un Türkiye'ye iadesine ilişkin ellerinde yeteri kadar kanıt olduğunu bildirdi. Tok ailesinin avukatları savcılığa Cihantimur'un ceza yerleşkesindeki şartlarının çok kötü olduğunu bildirdi. Psikolojisinin bozulduğu iddiasıyla Cihantimur'un acil olarak şartlı tahliyesini istedi. Savcılık ise avukatların bu isteğine itiraz etti. Cihantimur'u tahliye etmek yerine başka bir yere naklinin daha doğru olacağını savundu. Gözler şimdi 9 Ekim'de görülecek karar duruşmasında.